Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo Londra ile devam ediyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza, merhaba.
İyi yayınlar dilerim, teşekkürler.
Bugün kritik Fed günü. Aslında e, faiz hamlesi bazında baktığımızda öyle çok da bir hamle beklenmiyor. Ne indirim ne artırım yönünde. Piyasa fiyatlamaları faizin sabit bırakılacağına kesin gözüyle bakıyor e, gibi görüyoruz biz. Asıl biraz daha burada basın toplantısını ve indirime dair e, Başkan Powell neler söyleyecek bunu takip edeceğiz. İsterseniz önce bir beklentilerinizi konuşalım. Ardından bu beklentiler e, yatırım enstrümanlarına nasıl yansıyor biraz da burayı detaylandırırız.
Evet, şimdi beklentilerimize baktığımızda dediğiniz gibi herhangi bir faiz değişikliği olmayacak. Ama Fed neye göre karar veriyor, neyi dikkate alıyor ve bu dikkate aldığı noktalarda ne gibi gelişmeler var diye bakarsak, şimdi Fed faiz niye yukarıya çıkarttı? Enflasyonu aşağıya baskılamak için. Fed'in hedefine yüzde iki. Enflasyon tabii ki neredeyse iki haneli rakamlardan üç buçuklara, üçlere doğru gerilemeye başladı. İşte üretici enflasyon, tüketici enflasyonunda farklı farklı rakamlar geliyor ama son gelen verilere baktığımızda enflasyon beklenenin üzerinde geldi. Yani piyasanın çok iyimser olduğu, enflasyonun da çok hızlı gitmediği, biraz yapışkan enflasyon olduğu ortaya çıktı. Şimdi Fed hiçbir zaman enflasyon hedefinden şaşmadı. Her zaman yüzde iki dedi. Bugünkü toplantıda da enflasyon hedefini ya yüzde iki değil de iki buçuk üç de olur aslında, yani o kadar da abartmayalım diyecek hali yok. Dolayısıyla enflasyon hedefi orada sabit duruyor. E diğer taraftan enflasyonun aşağıya geliş hızına bakalım. Orada bir yavaşlama görmeye başladık. Yani bu e, son e, düzlüğe girerken e, biraz tabii zorlanarak aşağıya indirmeye başlıyor. Dolayısıyla ekonomide de herhangi bir olumsuz sinyal olmadığı için gerek istihdam tarafında, gerek ekonomik büyüme tarafında, gerek işte maaş artışları vesaire tarafında çok olumsuz bir gelişme olmadığı için Fed hali hazırda bütün olumlu koşullar varken faizi mümkün olduğunca yukarıda tutarak e, aşağıya çekmeye çalışacaktır enflasyonu. Şimdi bu açıdan baktığımızda piyasa genelde yüzde bir sene içinde dört, beş, altı faiz indirimi bekliyordu. İşte bir, bir buçuk arası bekliyordu. Fed de en fazla üç dört olur diyordu. Şimdi bunlar aşağıya gelebilir mi? Gelebilir. Aşağıya çekilirse bu faiz indirim beklentisi bütün yıl boyunca şaşırmamış oluruz. Ee, normal hani iki üç ya da üç dört e, civarında kalırsa yine şaşırmamış oluruz. Ama Fed derse ki ya e, aslında o kadar da büyütmemek lazım. Biz e, gerekirse beşte, altıda, sekizde faiz indirimi yaparız bu sene diye. O zaman Fed kendi elindeki e, cephaneyi boşa harcamış olur gibi duruyor.
Ha şimdi bu Fed muhtemelen böyle bir açıklama yapacak. İşte Powell diyecek ki ne olursa olsun biz e, enflasyonu dizginlemek için her şeyi yaparız, bütün elimizdeki e, araçları kullanırız diyecek. Bunu diyecek ama piyasaların tepkisi ne olacak? İşte hazine bonolarının getirisi zaten arttı. O tarafta bir sıkıntı yok. Ee, şeye bakıyorsunuz, hisse senedi tarafına bakıyorsunuz. Hisse senedi zaten şu an zannedersem e, rekor seviyelerde, e, yani yüzde yarım uzağında değildir. Rekor seviyelerde işlem görüyor. Hisse senetleri bunlardan normalde olumsuz etkilenir. Ama biraz önce de bahsedildiği gibi e, şu an piyasada bir teknoloji çılgınlığı var. Yani e, bir yapay zeka, bu yapay zeka ile birlikte e, ekonomi çok büyüyecek, her şey çok artacak vesaire gibi bir beklenti var. Şimdi bu teknoloji çılgınlığı devam ettiği sürece e, hisse senetlerinin e, durulması, soğuması biraz zor gibi duruyor. Çünkü normalde böyle toplantılar öncesinde baktığınızda hani rekor seviyede olan bir e, borsadan bahsediyoruz, Amerikan borsasından bahsediyoruz. İnsanlar ya ne olur ne olmaz diye bir kısmını kapatır, kar çıkışları alır. İşte biz açıklamayı görelim ondan sonra devam ederiz der. Ama hissiyat o ki, mantıklı olan değil ama hissiyat şu ki, buradan Fed'den olumlu ya da olumsuz e, bir sinyal çıksa bile sanki hisse senetlerini yukarıya götüreceklermiş gibi. Şimdi tabii ki hisse senetlerinin yukarıya gitmesi bunların değerlerinin orada olduğu anlamına gelmez. Her zaman için bu tarz e, balonumsu e, ya da gereğinden fazla değerlenmiş piyasalarla karşılaşıyoruz. Genelde bunların sönmesi çok hızlı olur. Nasıl işte balon şişerken yavaş yavaş şişiyor ama birdenbire patlıyor. E, nerede patlayacağını kestirmek zor. E, bütün e, yatırım bankaları zaten bundan bahsediyor. Hani tamam belli bir şişkinlik var burada ama hani tepesini kestirmek zor diyorlar. E, yani bizim şu anki yatırımcılara tavsiyemiz e, yavaş yavaş peyderpey buralardan, buradan yukarısı da olur, buradan aşağıya geldikçe aşağısı da olur. Yavaş yavaş kısa pozisyonlar açılması için e, uygun yerler diye düşünüyoruz. Diğer taraftan hani ellerinde hisse senedi olan müşterilerimize de yavaş yavaş kar alışları yapmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü e, bu satış e, gelirse çok sert olur. Hani yukarı çıkarken yavaş yavaş çıkıyor işte yüzde yarım, yüzde bir maksimum vesaire. Ama satışlar gelirse çok sert yüzde bir buçuk, iki, üç gibi günlük satışlar görebiliriz hisse senedi piyasalarında. Diğer taraftan bu bahsettiğimiz teknoloji hisselerini biliyorsunuz hepsi belli bir beklentiyle alındı. Ee, şu anki fiyatları belli, malum. Hani dünyanın en zengin insanları işte Jeff Bezos'un, ne bileyim Mark Zuckerberg'in et cetera Bunların şeyi e, servetleri buna göre hesaplanıyor. Ama bu hisse senedi piyasası biraz da hani arz talep olduğu için yani şuradan satılıyor, işte belli bir hisse senedi satışa konuluyor, belli bir alıcı var orada. Geçen fiyatı olmasına karşın biz daha çok ağırlıklı fiyat ortalamasına bakıyoruz. Yani bu hisse senetleri geçtiğimiz bir yıl içinde ortalama nereden hac, hacmine göre ağırlığına baktığınızda Yatırımcılara maliyeti ne olmuş, gerçek değeri nedir, ciddi bir satış gelse nerede olur diye baktığımızda çok ilginç rakamlar var elimizde. Çünkü çok hızlı bir şekilde çıktı e, piyasalar. İşte hem hisseler olsun, hem endeksler olsun, hem e, yani emtialardan bahsetmiyorum tabii de bütün hisse senedi piyasalarına baktığınızda. Mesela Nvidia şu an bilmiyorum dokuz yüzler biraz üzerindeydi, biraz altındaydı piyasa öncesinde ve sonrasında. Ama e, dokuz yüzler civarında gezen bu hissenin ağırlıklı ortalama fiyatı üç yüz ile üç yüz elli arası. <clears throat> Yani son verilere göre bakmak lazım ama yani ciddi bir satış gelirse biz bunun beş yüz dört yüzlere kadar gerilediğini görebiliriz. Şimdi beş yüz dediğimiz hani beş yüze dört yüz elliye geldiğini varsayın bunun. Bu yüzde ellilik bir düşüştür kabaca. Ee, endeksinde yüzde beşini oluşturduğu için sadece Nvidia'nın tek başına bile bütün hisse senetleri olduğu yerde kalsın bu kadar düşmesi endekste yüzde iki buçuk üçlük bir düşüşe tekabül eder. iki buçuk üçlük düşüş dediğimizde yani yüz elli iki yüz e, puan arası S and P tarafında. Yani çok ciddi düşüşler aslında beş binin altına doğru getirir yavaş yavaş. Dolayısıyla yatırımcıların burada dikkatli olması lazım. Yani ben Fed'in vereceği sinyaller konusunda çok ciddi değişiklik beklemiyorum. Herhangi bir değişiklik olursa daha çok faizin geç indirileceğine ya da daha sayıda indirileceğine dair e, açıklamalar beklerim. Ama buna rağmen e, şeyi e, piyasaları yukarıda tutmak isteyen ya da bu teknoloji hisselerine yatırmak isteyen yatırımcılar olabilir. Yukarıya götürmek isteyebilirler vesaire. Yani bu olmaz demiyoruz ama mantıklı olan hareket e, aslında bunlar da yavaş yavaş realize, kar realizasyonlarının başlamasıdır diye düşünüyoruz.
Evet, bugün Türkiye saatiyle yirmi birde Fed'in faiz kararını karşılayacağız. Rotamızı bir nebze de Avrupa'ya çevirelim o zaman. Avrupa Merkez Başkanı Christine Lagarde'dan bugün önemli bir açıklama geldi. Banka Haziran ayındaki muhtemel ilk hamlesinden sonra daha fazla faiz indirim taahhüdü verecek pozisyonda değil dedi. Aslında farklı kelimelerle yine temkinli duruşu yinelemiş oldu. Ee, bu cepheye ilişkin neler söylersiniz? Ne bekleyelim Avrupa Merkez Bankası kanadından?
Şimdi Avrupa Merkez Bankası da Fed gibi şunu görmek istiyor. Yani şimdi Merkez Bankası'nın elinde belli araçlar var değil mi? Faiz bunlardan en önemlisi. Ee, çok böyle bütün kartlarını açık oynamak istemiyor Merkez Bankası. Yani piyasadaki beklentileri çok yükseltip de birdenbire olumsuz bir netice olsun istemiyor. Dolayısıyla tabii ki hani indirebiliriz. Bakın biz biraz kendimizi rahat hissetmeye başladık ama yani günün sonunda biz indirdik biraz diye buna devam edeceğiz anlamına gelmez diyor. Biz baktık ki enflasyon verilerinde yine bir toparlanma yok. İşte e, ekonomik veriler yine güçlü gidiyor vesaire. Biz hedefimize ulaşmak için gerekirse sonra artırabiliriz, sabit de tutabiliriz. Bunun devamını getirmeyebiliriz diyor. Yani Fed'in vereceği mesajla E C B'nin verdiği mesaj burada aynı. Aynısını Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası'ndan da bekleyebiliriz. Çünkü Ne yapmak istemiyorlar? Arkadaşlar biz bunları peyderpey indireceğiz. Yani biz bu işin sonuna geldik hissini piyasada oluşturmak istemiyorlar. Çünkü hakikaten merkez bankaları da bilmiyor bu enflasyonun ne kadar yapışkan olduğunu. Biz de bilmiyoruz, piyasa aktörleri de bilmiyor. Çünkü zaten hepimiz bilsek de şeyin bir anlamı kalmaz. Piyasalardaki işte o beklentilerin, yön almanın, pozisyon almanın bir anlamı kalmaz. Ama iyimser davranmaya çalışıyoruz. Ama e, bence bu Merkez Bankası hareketlerinde çok iyimser davranmamak lazım. Çünkü şu an elleri güçlü merkez bankalarının. Ekonomiler çok ciddi acı çekmiyor. Eğer e, herhangi bir iniş olacaksa yumuşak iniş olacak beklentisi hakim. Sebebi de ekonomiler küçülmüyor. Enflasyon az da olsa aşağıya geliyor. Faizler yüksek, tamam, bu faizlerin yüksek olmasının çok ciddi olumsuz etkisi var ama e, bununla yaşamayı da öğrendi piyasalar biraz. Tabii ki insanlar biraz daha nakit peşinde, kredi peşinde, biraz likitte peşinde. Hani kendi nakit akışlarını vesaire ayarlamak için eskisine göre daha çok zorlanıyorlar ya da maliyetleri fazla. Ama en azından şunu biliyorlar, bu maliyetler artmayacak önümüzdeki dönemde. Çok çok azalacak. Kimse de gidip bu maliyetler çok ciddi azalacak diye ona göre de plan program yapmak istemiyor. Çünkü biraz önce söylediğimiz gibi Merkez Bankası daha böyle önünü kış tutmak istiyor. Önünü kış tutarsa, şimdi ekonomi çok kötü durumda olsaydı e, alelacele şey derlerdi. Evet arkadaşlar, yani ilk e, sinyalleri aldık, enflasyon biraz aşağıya geliyor gibi. Hadi biraz nefes alalım derlerdi. Öyle bir durum yok. Dolayısıyla hani piyasada niye bunun e, daha bir güvercin açıklama olacağına dair beklenti var? E, biz anlamakta zorlanıyoruz. E, Londra tarafında en azından. Yani ben de olayım, işte konuştuğumuz, görüştüğümüz analistler, e, traderlar, hedge fonları, emeklilik fonları, hepimiz bu konuda zorlanıyoruz biraz piyasanın niye öyle bir beklentide olduğunu.
Peki isterseniz e, kapanışı da kakao fiyatlarıyla yapalım. Biraz böyle dikey bir geçiş oldu ama yine bugün basında çok konuşulan başlıklar arasındaydı. Geçtiğimiz haftalarda e, çikolata çok zamlanacak gibi bir başlıkla çıkmıştı bu konular ama biz tabii işin biraz daha e, ciddi tarafını, emtia piyasası açısından tarafını takip ediyoruz. Kakao fiyatlarındaki artış devam ediyor. Hem iklim koşulları hasebiyle baktığımızda nasıl değerlendiriyorsunuz bu cepheyi?
Şimdi aslında çikolata da çok önemli. Yani onu kenara koymayalım. Neticede e, yedikçe insanı mutlu eden bilimsel olarak bir e, ürün. Ama e, burada şunu görüyoruz. Hani hep de konuşuyoruz biz e, programlarımızda. Emtialar da e, genelde herhangi bir e, sabit fiyat giderken, arz talep e, tarafında çok ciddi sıkıntı olmadığı zaman giderken e, aşağı yönlü pozisyon almak, işte ya bu fiyat da şuraya geldi çok yüksek vesaire diye düşünmek yanlış. Onun için genelde yukarı yönlü pozisyon almalarını öneriyoruz biz müşterilere. Emtia tarafında özellikle.
Ama e, şeye bakarsanız, kakao fiyatlarına da bakarsanız orada bir ne var? E, kıtlık var, bir e, ürünlerde, hasatta bir e, düşüklük var. Dolayısıyla e, fiyatlar birdenbire sıçradı. Şimdi insanlar şeyi merak ediyorlar. Ya bu fiyatlar buralara geldi de yani tekrar herhalde eski haline döner diye. Maalesef e, bu tarım ürünlerinde, tarım emtialarında <laughs> öyle bir durum söz konusu değil. Yani bu e, olumsuz koşullar devam ederse böyle tekrar iki katına, üç katına da çıkabilir. Ha, bu şu demek değil, önümüzdeki yılda böyle olacak demek değil de çok e, mevsimsel olduğu için bir de tarım emtiaları. Yani bu e, arz tarafındaki sıkıntı ortadan kalkıncaya kadar üstte bunun limiti yok diyeyim. Çünkü tüm dünyanın kullandığı, dediğiniz gibi çikolatadır, diğer e, tıbbi ürünlerdir vesaire birçok kullanım alanı var biliyorsunuz şeyin, e, kakaonun. E, fiyatların aşağıya gelmesini beklemek yanlış olur. Yani e, benim sadece burada çok önemli olarak e, ortaya koymak istediğim şey, kimse bu fiyatlar çok çıktı, işte buradan da daha yukarı çıkmaz diye düşünmesin. Yoksa çok can yakar.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Geniş bir perspektiften küresel gelişmelere bakma fırsatı bulduk. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler, iyi günler dilerim.
Teşekkürler. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'i ağırladıktan sonra programımızı burada noktalıyoruz efendim. Yarın tekrar aynı saatte görüşebilmek dileğiyle yayınımızı ana haber bültenine devrediyoruz.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.